Merhabalar, Yasin Atalay ben. Birçoğunuzun bildiği üzere 13 yıllık dövme sanatçısı olarak size bazı merak edilen soruları cevaplamak için buradayım. Uzun bir aradan sonra tekrar bir video çekmeye karar verdim. O yüzden bu videoyu izliyorsunuz. Şimdiden teşekkür ederim izlediğiniz için. Kamera arkasında bu kez şöyle bir değişiklik yaptık. Görüntü yönetmeni olarak Seda'yı atadım.
Hello.
<laughs> Merhaba, nasılsın Seda?
İyiyim, seni sormalı.
Teşekkür ederim. İşte Fethiye günlükleri. <laughs> Evet.
Gelsin mi?
Gelsin, yolla gelsin ya soruları.
Neden buradayız?
Fethiye'deyiz bu arada. Fethiye'ye küçük bir kaçamak, küçük bir tatil için geldik. Ve burada da böyle güzel bir ambiyansla da size soru cevap videolarını cevaplamak için video çekmek istedim. Şu an Fethiye'nin Taşyaka bölgesinde güzel böyle panoramik bir taraftayız. Arkamdan da gördüğünüz gibi burası gerçekten cennet gibi. Neden peki dedim bu sorulara burada yanıt vermeyeyim diye buraya oturduk. Evet. Gönder gelsin soruları.
Ben kendi adıma merak ettiğim bir şey soracağım.
Hadi sor bakayım.
Bu böyle Kendi adıma tabii ki de.
Bu kendi adına mı? Peki. Gelen sorulardan değil.
Hayır.
Anladım.
Bencillik her zaman iyidir.
<laughs> İnovasyon.
Bu mantar gibi türeyen dövmeciler.
Evet.
Bu konu hakkındaki düşüncelerini bir alalım.
Bununla alakalı aslında uzun süredir dövme sanatçılığı yapan, bir yerlere gelmiş, işçilik olarak bir yerlere gelmiş, karakter olarak bir yerlere gelmiş dövmeci arkadaşlarım benimle çoğu aslında aynı fikirde. Aslında onların yetişmesi ya da çok fazla oluşuyla alakalı şöyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Çok böyle amatör işçilikler bizler gibi fiyatlar ya da bizler gibi satışlar yapmaya çalışıyor. O yüzden de bununla alakalı yani pasta çok fazla bölünmüş durumda. Özellikle bizim yaşadığımız şehirde Antalya bölümünde bu baya baya fazla. İstanbul'da da aynı şekilde ama buralarda biraz daha fazla. Yani şu an her makine alan, şu an dövme makinesi alan ben tattoo artistim deyip <laughs> yine bir soy ismi değişikliği <laughs> Instagram'da ya da sosyal mecralarda buralarda bir boy gösterisi yapıyor. Yani şöyle iyi yapabilen gerçekten 2 yıllık, 1 yıllık, 3 yıllık neyse bir yerlere gelebilmiş, güzel işçilikleri olan, güzel gerçekten yetenekli olan arkadaşlar kesinlikle hakkıyla devam etsinler. Ama abi yapamıyorsan bu işi, kötü yapıyorsan insanları rezil etme. Biz de daha fazla insanları dövmelerini, kötü dövmelerini toparlamak zorunda kalmayalım. Yani biraz muzdaribiz. Kötü dövmeciler, dövme yapmaya çalışanlar yüzünden aslında. Totalde değil.
Okey mi?
Öyle. Mutlu oldun mu şu an <laughs> kendinle alakalı?
Ben şu an çok mutluyum.
Okey. İkna oldun mu?
Manzara soru mükemmel. <laughs>
<laughs> Okey. Evet, o zaman ikinci soruyla devam edelim mi? Görüntü yönetmenim.
Geliyor bir diğer soru.
<laughs> Sayın görüntü yönetmenim.
Geliyor. Hazır mısın?
Okey. Yolla gelsin.
Şimdi siz dövmeciler arasında sürekli birbirinizi boklama gibi bir <laughs> olay var.
Bana dejavu oldum şu an ya. Niye öyle? <laughs> <laughs> Dejavu yaşadım şu an.
Gidiyoruz bir dövmeciye, o onu bokluyor, o onun işini bokluyor, o onu bokluyor, bir daha bokluyor. Böyle bir aynen kısır döngü var.
Ortalık bir bok, <laughs> boktan geçilmiyor. Anladım. Güzel işten fazla fazla bok var diyorsun.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ya şöyle bir durum aslında. Biraz böyle sanatla uğraşan insanlar da bizim sektörde biraz daha fazla bu. Biraz çekememezlik olduğunu düşünüyorum işin aslı. Ama bu tek bizim sektöre ait bir şey değil. Mesela kuaförler, berberler arasında var. Aynı iş dalında örnek veriyorum. X bir şey için daha önce Ahmet diye birine giderken artık Mehmet'e gidiyorsun ve o onun Ahmet'in işini görüyor. Hep böyle bir şey var ya, bizim sektörde bir tık daha fazla var bu. Ama ben mesela işi güzel olan herkese gerçekten layığıyla söylerim abi. Çok güzel. Hatta dün yine bir yerdeydim. Bir barmen arkadaşın kolundaki dövmeye baktım. Gerçekten güzel iş. Abi nasıl falan dedi. 13 senelik yaptığımı falan söyledim ona. Sence nasıl falan dedim. Gerçekten dedim çok güzel bir iş. Yani güzel işi ben boklamam. Ama gerçekten kötülü yapılmışsa ve bana düzeltilmek için geldiyse orada kötü olduğunu söylerim. Ama ayaküstü biri bana işte dövmem nasıl olmuş sizce? Siz dövmecisiniz, siz bakın falan dediği zaman kötü de olsa insanların çok böyle o şevkini, kalbini kırmayı çok sevmediğim için genel olarak ben boklamıyorum. İş bana düzeltmek için gelinirse boklarım. <laughs> Bok ise boklarım.
Yani sen mükemmelsin.
Ben mükemmelim, <laughs> hepiniz iğrençsiniz falan diyormuşum. Hayır tabii ki. Ben mükemmel değilim tabii ki ya. Ama yani dikkat ederim öyle şeylere ya ben. İnsanları üzmeyi sevmiyorum. Evet.
Geliyor bir diğer merak edilen soru.
Çok güzel değil mi yalnız burası ya? Şöyle bir atlayasım var geri takla ama ölürüm diye korkuyorum.
Bir dene.
<laughs> Yok yok, denemeyeceğim.
Olmadı keseriz.
<laughs> Hayır, sayın görüntü yönetmenim, benden sıkıldınız mı?
Dene sen bir ya.
<laughs> İlk iş gününüz ya.
YouTube'da iyi bir şey yapmaz mıyız bu görüntüyle?
<laughs> Hadi bakalım, son videosu. <laughs> Başkasını boklarken öldü falan.
Allah iyi demedi.
<laughs> Allah iyi demedi.
Evet, merak edilen bir diğer soru.
Evet.
Neden farklı bakım şekilleri öneriyorsunuz? Dövme bittikten sonra.
Ya neden farklı bakım şekilleri? Aslında temelde bakım şekilleri bir yere kadar aynı. Ama bir yerden sonra farklı bir sebepten dolayı farklı farklı dövme sanatçıları farklı bakım şekilleri öneriyor. Örneğin mesela bilirsiniz bir tabir vardır işte eli hafif mi ya da ağır mı tabiri. O kişinin el ağırlığına ya da hafifliğine göre, işte vücudunuzda bıraktığı tahribata göre kime dövme yaptıracaksanız o kişinin bakım şeklini uygulayın. Örneğin benden 5 tane dövme yaptırdınız ve ben size 5 tanesi için de bakım şekli önerdim. 6. dövmeyi gittiniz X bir kişisine yaptırdınız. Benim bakım şeklini değil, onun söylediği bakım şeklini yapmanızı tavsiye ederim. Temelde mesela vücudun yorgun olması, örnek veriyorum yapılan yerin daha doğrusu dövme yapılan yerin çok fazla yorulması, İşte örneğin büyük dövme yaptıracaksınızdır. 4. 5. belki 6. saatlerde aynı yere o kadar çok fazla işlem yapılıyor ki oralarda mesela 2-3 gün suya değdirmemeniz gerekiyor ama minimal dövmelerin bakım şekli biraz daha farklı olabiliyor. Gidip duş alabiliyorsunuz bir sonraki gün gibi gibi farklılıklar olabiliyor. Yani temelde işte şu demek değil. İşte aslında biraz o biraz önceki ilk sorduğun sorudu buradan da biraz insanlar şey yapıyor. O onun bakım şeklini bokluyor, o onunkini ya da öyle bir şey değil. Temelde bazı şeyler aynı ama daha spesifik detayların içine girdiğin zaman hangi dövmeci yaptırıyorsan o dövmecinin bakım şeklini uygulamak en doğrusu. Sevgili Seda.
Mükemmel bir açıklamaydı.
İkna oldun mu? Buna da ikna oldun mu? İkna edebildik mi seni?
Mükemmeldi.
<laughs> Başka soru var mı?
Ve son soru.
Son soru mu bu?
Evet.
Emin misin?
Evet, geliyor.
Peki.
Sonra atlamana izin vereceğim.
Bizi getirdin buraya kadar soru cevap yapacağız diye. Geri döneceğiz Antalya'ya şu an.
Sonra atlayabilirsin, izin vereceğim.
<laughs> Anladım. Sıkıldın yani bayağı.
Hayır hayır, ondan değil, sen eğlen diye.
Maaşına zam yapıyorum, işine son veriyorum.
E.
Öyle işte. <laughs>
<laughs> Peki. <laughs> Dövme bittikten sonra bazıları su geçirmez bant, kimisi vazelin, ketçaba yatır, sıcak ekmek, süpürgeye <laughs> çektir, güneşe kaldır.
Güneşe doğru. <laughs> Süpürgeye çektirme.
<laughs> Böyle değişik şeyler var. Yine orada bir kafalar karışık belli ki.
Arkadaşlar birincisi elektrik süpürgesinde vakumlatmayın, çektirmeyin. Öyle bir bakım şekli yok. Ketçaba da yatırmayın. Bunlar tamamen fantaziyle alakalı şeyler. Şimdi işin özüne dönecek olursak neden streç yapıyoruz? Neden su geçirmez bant yapıyoruz? Aslında biraz önceki bakım şeklinden bazı parçalar, yani bazı detaylar var bu işin içinde. Mesela yine dediğim gibi bir önceki soruda çok yorulmuş, aynı yere çok fazla tahribat almış bir dövme genellikle çok fazla kanama yapıyor. Kanama yaptığı için de dövme bitiminde dövme stüdyosundan gideceği lokasyona kadar, evi olabilir ya da iş yeri olabilir ya da işte nereye gidecekse oraya gidene kadarki kısım için vücudundaki o kan kısmına tişört ya da kaza ya da giydiği herhangi bir şey yapışmasın. Sonra tişörtünü falan soyarken çok fazla zorluk çekeceği için en üst katmandaki epidermis bölümüne zarar vereceği için orayı bir streçliyoruz ama bu streç de zaten maksimum 2 saat olacak şekilde olması gerekiyor. Ben çok duyuyorum işte bir hafta streç yaptım, 3 gün streç yaptım, ne bileyim falanca şunu söyledi. Kesinlikle yanlış bir şey. Çünkü doğadaki en iyi ilaç oksijenle başlıyor arkadaşlar. Ben en azından 13 yıldır deneyimlerim bununla bu yönde ilerledi ve ben bu şekilde iyi bir sonuç aldım. Uzun süre bir streçleme yapılmayacak. Ama bazı durumlar olabiliyor. Örneğin mesela kişi yolculuğa çıkacak oluyor. Su geçirmez bantlar var, suprasorplar. Onları da yanlış bulmuyorum ama çok sağlıklı bulmuyorum aslında. Yani %100 böyle işte açık tende oksijenle teması kadar ben en azından öyle düşünmüyorum. Ama bazen mesela tatile gidecek oluyor vatandaş. Ertesi gün tatile gideceği için su geçirmez bant yapıştırıyoruz. Ya da işte dediğim gibi başka bir ülkeye ya da ile uçacak oluyor. O yüzden yine streç ya da su geçirmez bant yapıştırıyoruz. Bunun kullanım şekli de bununla alakalı değişebiliyor. Ama ben genelde dövme yaptığım arkadaşlar, bunu izleyen arkadaşlar bilir.
Ben genelde streç ya da su geçirmez bant yapmam. Kanamıyorsa eğer, kanıyorsa yaparım. Bu da böyle. Ulan ben atlıyorum.
Sen atla.
Bittiyse.
Ekstra bir sorum yok.
Yok mu?
Maaşıma zam yok. İşime son. Bu kadar.
Maaşına zam yaptım bu arada.
İşime son verdim.
Ama işine de son verdim.
Ya, ekstra bir soru yok o zaman.
Peki işine son vermesem?
Düşüneceğiz.
Düşünce.
Sen yine de atla.
Ama siz yine ketçaba yatırmayın.
Ketçap orijinal bir fikir bence.
<laughs> Elektrikli süpürgeyi de vakumlatmayın arkadaşlar.
Bence en orijinali sıcak ekmek.
<laughs> Aa evet, sıcak ekmek içi yapan ama o silmek için yapıyorlar onu.
Olsun.
Böyle dövmeyi sildireceğim kardeşim ben diyor. Sıcak ekmek bastım diyor. Burayı mahvetmiş mesela. Böyle şeyler de yapmayın arkadaşlar. Alternatif tıptan <laughs> kaçının. Bunlar için argeler yapılmış, zaman harcanmış, paralar harcanmış. O tarz şeylere kulak verin. Evet, videomuz buraya kadardı. Teşekkür ederim Seda, görüntü yönetmenliğimizi üstlendiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Bundan sonraki videolarda muhtemelen Seda yine kamera arkasında soruları soracak olan görüntü yönetmenimiz olarak devam edecek.
Orijinal sorularla sizlerleyiz.
Sana teşekkür ederiz. Ayağına sağlık.
Ne demek, rica ederiz.
Bizi buraya kadar getirdin.
Atlayabilirsin, tamam.
<laughs> Okey. Teşekkürler izlediğiniz için arkadaşlar. Ve bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.